dört Zilkade bin dört yüz kırk altı Cuma. Onda sükun bulup durulmanız için kendi nefislerinizden zevceler halk etmesi ve beyninizde bir meveddet ve merhamet kılması da onun delillerindendir. Bunda tefekkür eden bir kavim için ayetler vardır. Rum yirmi bir. Allah'ım imanı bize sevdir. Kalplerimizi imanla süsle. Küfrü, fıskı ve isyanı çirkin göster. Bizi doğruyu bulanlardan eyle. Hadisi şerif. Evlerinin içi kabartma bahar. Köşelerde keklik gibi bakıp duran saksılar. Halıları öpe öpe nakış yapar nakış gibi ayaklar. Siz söyleyin, insan seve seve ölmez ne yapar? Sezai Karakoç.